Selamlar arkadaşlar, merhabalar. Tülay benim adım. Bugün bir YouTube videosu çekmeye karar verdim. Aslında uzun zamandır bunu çekmek istiyordum, bunu yapmak istiyordum. Ama bugün uygulamaya geçirmeye karar verdim. Ve Ramazan ayındayız biliyorsunuz. Şu an hem oruçluyum hem de dedim ki vakit geçsin diye hem şu kabarık saçlarımı bir düzelteyim. Yüzümü gözümü biraz toparlayayım. Hem de o sırada sohbet etmiş oluruz diye düşündüm. Evet, düzleştiricimi ısıttım. Şimdi saçlarımı yapacağım. Arkadaşlar, uzun zamandır bir YouTube videosu çekmek istiyordum. Ama açıkçası bunu bir türlü uygulamaya geçiremiyorum. <laughs> Neden bilmiyorum. Ama artık ben de böyle vlog çekmek istiyorum. Bunu uygulamaya neden geçiremiyorum? Tam olarak ben de bilmiyorum. Bir türlü sanırım cesaret edemedim. Aslında benim şöyle bir problemim var arkadaşlar. Şu burnuma bir bakar mısınız? Benim özgüvenimi aşırı bir şekilde düşürüyor benim burnum. <laughs> Bebişim, merhaba. Anneciğim, telefonu bırakır mısın bebeğim? Oyuncaklarından birini getir. Bir saniye, pardon. Evet, nerede kaldık? Birkaç sene önce bir burun ameliyatı geçirdim ben. O zaman da özgüvenimin eksik, düşük olduğunu düşünüyordum. Bu yüzden burun estetiği olmaya karar verdim. Çok uzun bir düşünmeden sonra yani karar süreci falan geçirdim bayağı. Bir sene falan düşündüm. Acaba gerçekten yapsam mı, pişman olur muyum vesaire. En sonunda yaptırmaya karar verdim. Burnumu yaptırdım. İlk bir sene normal bir şekilde hayatıma devam ediyordum. Yine şuramda bir kalınlık var görüyorsunuz. Yine tam olarak böyle ince değildi ama daha sonrasında günden güne burası böyle kalınlaşmaya başladı. Şişmeye başladı anlamsız bir şekilde. Anneciğim bir dakika seni kucağıma alacağım ama düzleştirici var elimde. Biraz sıcak ve tehlikeli. Öyle. Benim burnum özgüvenimi aşırı bir şekilde düşürüyor. Yani açıkçası ne yapacağımı bilemiyorum. Tekrar ameliyat olmaya karar verdim. O sırada gördüğünüz gibi bir tane çocuğum var. Hamile kaldım. Hamile kaldığımı öğrendim. Zaten hamileyken de ameliyat olmanız mümkün olmuyor bildiğiniz üzere. Daha sonrasında bir süre bekledim. Bebeğim şu anda 1,5 yaşında.
Şu anda da doktora gidiyorum. Burnumu gösteriyorum. Röntgen falan çektiriyorum. Aslında herhangi bir sorun yok gözüküyor. Bir sorun yok derken yani kemik varmış. Kemikleşmiş herhalde sonradan. Ya böyle bir şey mümkün mü diye soruyorum doktora. Evet mümkün diyor. Sonradan kemik oluşabiliyor gibi bir şey söyledi. Yani bilmiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Gerçekten çok <laughs> çaresiz kaldım. Bir de ameliyatın tekrar ikinci ameliyatın biraz riskli olacağını söyledi. Öylece kala kaldım ve burnum gerçekten özgüvenimi aşırı düşürüyor ya. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Makyaj yapınca kendimi beğenmiyorum. Ne bileyim yani. Nasıl olacak böyle bilmiyorum yani. Korkuyorum da o riski göze alıp yaptırmalıyım, yaptırmalı mıyım, yaptırmamalı mıyım bilemiyorum açıkçası. Yani başına daha önce böyle bir şey gelen var mı acaba? Varsa benimle paylaşabilir misiniz? Neyse, bu konuya bir anda daldım ama şöyle aslında. Yani uzun zamandır böyle bir YouTube kanalı açıp böyle günlük videolar paylaşmak istiyorum aslında. Yani bu kesinlikle maddi olarak gelirini falan hiçbir şekilde düşünmedim şimdiye kadar ama yani bu bir günlük gibi, ne bileyim dertleşmek gibi olabilir. Ha, bilmiyorum. Ya bu benim içimden geliyor yani aslında uzun zamandır geliyor. Ama bir türlü bunu uygulamaya geçiremiyordum. Bunun burnumla da bir <laughs> alakası var mı? Onu da bilmiyorum. Olabilir. Ya eleştiriyorum, kötü yorum alırım diye birazcık çekiniyordum açıkçası. Ama onu da kırdım artık yani problem değil. <laughs> Artık alsam da. Çünkü yani şöyle aslında hani işte kimileri şöyle söylüyor. Bunu annem bile söylüyor. Oynamasaydın burnunla, oynadığın için bu hale geldi. İşte bilmiyorum. İşte Allah bilmem ne vesaire, anladınız siz. Yani bu tarz şeyler söylüyorlar. <laughs> Bu beni aşırı üzüyor yani. Ayrıca şu ana kadar video çekmememin bir nedeni de Ece Hanım. O izin verir mi? Müsaade eder mi? Diye düşünmekten ki vermiyor gördüğünüz gibi şu anda. Ona hem müzik açtım hem de bütün oyuncaklarını koydum. Saatlerdir de onunla oyun oynuyorum ama şu anda yine de merakından kucağıma gelmek istiyor.
Saçlarım oldu galiba ya. İyi bence böyle. Sizce? Saçlarım duştan sonra o kadar çok kabarıyor ki. Beni aşırı rahatsız ediyor. Biraz önce gördünüz, tam bilmiyorum detaylı görebildiniz mi ama böyle oluyor yani saçlarım. Ecoş gel. Gel kucağıma anneciğim. Hadi gel bak, üstün başın ne olmuş böyle kızım senin. Şunu çıkartalım mı bir tanem, gel. İçerisi de sıcak zaten. Kucağıma alacağım seni, gel. Hadi gel sen de tanış. Henüz bir takipçimiz, bir şeyimiz yok ama gel. İleride olursa uy, tanışmış oluruz. Merhaba, benim adım Ece. Merhaba, benim adım Ece. Nana. Ecoş ama hayır, buraya müdahale edemezsin anneciğim. Hayır.
Geldi.
Bittik biz. İzin vermeyecek ki. Arkadaşlar izin vermeyecek ki. <laughs> Nasıl yapsak? Ecoş nasıl yapsak anneciğim? Sana yoğurt mu getirsem? Hemen geliyorum. Şimdi Ece'yi oyalayacak bir şey bulmam gerekiyor. <laughs> O sırada da videoma devam ederim arkadaşlar. Geliyorum. Hallettim gördüğünüz gibi. Bakın Ece'nin yoğurdu. Ece kendi bir şeyler yemeye bayılıyor. Çok seviyor. Bu yüzden <laughs> beni rahat bırakması için böyle bir çözüm buldum. Hem de yanımda, gözümün önünde. Şimdi ameliyat olduğum doktora da hiçbir şekilde ulaşamıyorum. Ya aradan kaç sene geçmiş. En son başhekim, bir devlet hastanesinde başhekim olduğunu duydum. Ulaşamadım kendisine. Bir ara gider bulurum, yüz yüze görüşürüm falan gibi düşündüm ama öyle kaldı yani, anlayacağınız. Bilmiyorum şu an nasıl gözüküyor ya. Çok mu kötü gözüküyor? Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi birazcık yüzümüze makyaj yapalım. Şöyle bir makyaj süngerim var. Ay, birazcık krem sürelim yüzümüze. Ben genelde makyajın altına güneş kremi sürüyorum. Yüzümde zaten nemlendirici var. Çok da olmamakla birlikte.
Oruç nasıl gidiyor? Zorlanıyor musunuz? Ben açıkçası birazcık zorlanıyorum. Emziriyorum bir de arkadaşlar. Yanımda görmüş olduğunuz arkadaşı <laughs> emziriyorum. Güzel mi anneciğim tadı? Güzel mi kızım? Bay bay yap ablalara, abilere. Bay bay yap Ece, bizi izleyenlere kızım. Arkadaşlar, benim ailem burada değil. Başka uzak bir şehirde yaşıyorlar. Yani burada neredeyse tek başımayım. İki tane kız kardeşim var ama onlar da ayrı ayrı yaşıyorlar. Bir de aramızda birazcık mesafe var. Çok sık görüşemiyoruz. Yani yalnız bir anne olmak açıkçası çok zor. Gerçekten çok zor. Doğum yaptım, tek başımaydım falan. Uf, çok zorlandım. Çocuk bakmak da çok zor. Dünyanın en güzel şeyi ama gerçekten çok zor. İkinci bir kere anne olmayı asla düşünmüyorum. Şimdilik böyle düşünüyorum yani, bilmiyorum. İleride fikrim değişir mi bilmiyorum ama bilmiyorum, zannetmiyorum açıkçası. Neyse. Video açılışında müzik vardı arka planda ama çocuk şarkısı açmıştım. Acaba bu problem olur mu benim videomu paylaşmama? Bunu da bilmiyorum. Şunu birazcık yaklaştıralım. Eşimin adı Önder arkadaşlar. Çalışıyor o da. Şu anda işten çıkmış, yolda geliyor. Tıraş olacak ama bir eve uğrayacak. Ondan sonra gidecek tıraş olmaya. Hemen evin karşısında bir yerde tıraş olacak. Daha sonrasında iftar hazırlıkları yapacağız. Yemek yaptım, yemeğim var. Her şey hazır. Dedim şöyle bir video çekeyim de vakit geçsin. Çok mu beyaz oldum ya? <laughs> Çok mu beyaz görünüyorum? Şu beyazlarıma bakın. Beyaz demişken saçımdaki beyazlara bakar mısınız arkadaşlar? Saçlarımın çoğu beyazladı neredeyse. Kendim evde boyuyorum saçlarımı. Aa, bir saç boyama videosu çekeceğim ben bu arada. Aklımda. Aslında öyle bir videoyla başlamak istiyordum ama biraz önce öyle otururken dedim ki saçlarım da böyle kabarmıştı. Dedim ki Tülay kalk. Kameranı al, bir tane video çekelim dedim.
Bir yerden başlayalım yani. Değil mi? Bakalım nasıl olacak. Değil mi anneciğim? Nasıl gidiyor senin yoğurt yemen peki? Üf, arkadaşlar benim hiç arkadaşım yok. Eskiden çalışıyordum. Ben gözümün altına süreceğim kremi neden en başta değil de şu anda sürüyorum mesela. Eskiden çalışırken bir sürü arkadaşım vardı. Sonra ben evlenince işten ayrıldım. Gıda sektörde çalışıyordum. Bir markette çalışıyordum. Kasiyerlik yapıyordum. Evlenince şöyle bir sıkıntı oldu aslında. Ay var ya, içine girsem çıkamam herhalde <laughs> içinden. Bizim düğünde bazı problemler oldu. Bazı sıkıntılar yaşadık. Eşimin ailesiyle vesaire. İşte düğün yeridir, düğün salonudur falan, düğün saatidir. Hiçbirini kendim ayarlayamadım. Kendim ayarlayamadığım için de benim düğün saatim iş arkadaşlarımın çalışma saatine denk geldi. Çalışma saatine denk geldiği için de düğünüme katılamadılar. O yüzden böyle bir soğukluk falan oldu. Görüşemedik de. Bir daha böyle bir sıkıntı oldu işte. Ama bu hayatta kimse anlamıyor sizi ya. Yani sorun sizden kaynaklı değilse bile anlattığınızda hiçbir şekilde anlamıyorlar. Ne bileyim. Böyle. Şu kaş sabitleyicisini çok seviyorum ya. Kaşlarım çok düşük benim. Bakın buna bakın. Bir de buna bakın. Sürekli böyle yere doğru düşüyor kaşlarım. Ece'ninkiler de aynı <laughs> benimkine çekmiş. Onunkiler de sürekli düşüyor. Anneciğim iyice, iyice kirlet kızım üstünü. Birazdan duş alacaksın. Birazdan ben seni bıcı bıcı yaptıracağım. Ece ama dökme kızım. Arkadaşlar Ece'ye bakın ne yapmış. Hepsini üzerine dökmüş. Aa, hadi onu geri topla kızım. Böyle olmaz ki Ece. Bundan sonra düzenli bir şekilde video çekmeyi düşünüyorum. Ay ben çok zorlanıyorum ya. Gerçekten çok zorlanıyorum. O kadar acıktım ki size anlatamam. <laughs> Midem sırtıma yapıştı yani şu an. Evet, nasıl oldum?
Aa, kaşığın mı düştü? Bak burada yedek kaşığım var. Şimdi nerede? Şundan süreceğim gözümün altına. Yaptığım amatör makyaja bakar mısınız? Amatörlük akıyor yani. Bu arada kameranın açısını çok ayarlayamadım ya. Sırtımı eğmekten var. Bir şeyler olacak yani. Ece düşeceksin anneciğim böyle. Kızım lütfen. Ece de bu elimdeki makyaj malzemelerine merak salıyor. Korkusundan makyaj yapmıyorum arkadaşlar. Bunun arka tarafıyla onu da atacağım. Bir sürü makyaj malzemem var ama bir sorun, acaba neredeler? Her biri nerede acaba? Ha Ececiğim, ha Ececiğim, düşeceksin anneciğim öyle. Ne istiyorsun? <laughs> Hayır. Fıtı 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 sana da yapalım mı? Fıtı fıtı fıtı. Fıtı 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 anneye. Anneye fıtı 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 ama bu senin yaşına uygun hiçbir şey değil kızım. Hiçbir şey. Hiçbir şey değil anneciğim. Hiçbir şey değil güzelim. Anne güzel oldu mu? Anneyi beğendin mi sen? Ece şu an bunu sana veremem kızım. Evet. Dağıttım bunu da. Aha, arkadaşlar söyleyin şimdi ben nasıl bu halde makyaj yapayım? Şuraya bakın ya. Anne! Dur bir dakika. Bir dakika. Anneciğim. Çorabına kadar battı. Neyse ben şu olayı bir halledeyim. Tekrar geliyorum. Geldim, buradayım. Şimdi şu makyaj olayını bir an önce bitireyim de. Fırçam nerede benim ya? Burada fırçam. Peki. Şunu da alayım. Bak. Ece, Popit'i getirir misin bana? Popit'i getirir misin? Gel. Gel yanıma.
<laughs> Kaldır. O kadar halim yok ki. Gel dur bir dakika. Ece'nin üstüne bak. Duşa sokacağım diye üstünü değiştirmedim. Bir dakika şu düzleştiriciye bakayım. Heh, tamam. Soğumuş. Anneciğim bir dakika dur, şimdi karıştırmak yok, tamam mı? Şimdi bu arkadaşlar herhangi bir şey alerjisi olabilir. O yüzden çok dokunmasını istemiyorum. Şimdi şöyle kaldırayım. Anneciğim bak, al sen bunlarla oyna istersen. Ne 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 ne. Onu açabiliyor. Bittik. Neyse, zaten maksat size öyle makyaj yapıp nasıl yaptığımı, neyle yaptığımı falan göstermek değil. Öyle sohbet olsun diye maksat videomu çekeyim diye arkadaşlar. O yüzden bak bunu açtı Ece. Ece. Al istersen bunları açmaya çalış. O sırada da ben makyajımı bitireyim. Bir de videomu bitireyim. Bu burnumla alakalı önerebileceğiniz bir şey var mı? Sizce ne yapmalıyım? Ya da başına gelen var mı acaba? Yani sizce ikinci bir ameliyatı olayım mı? Yoksa almayayım mı cesaret edip? Ama böyle de yaşayabilir miyim? Bilmiyorum. Yaşarım yaşamasına da. Hevesim kaçıyor. Bunun ucu nerede anneciğim? Rimelim nerede? Bir de rimel yapayım gözlerime. Ece anne güzel oldu mu kızım? Ece anne güzel oldu mu tatlım? Sakın ağzına koyma bir şeyler, tamam? Hayır bak dediğim gibi koydun ama anneciğim. Ağzına koymak yok. Ağzına koymak yok. Tamam mı? Hadi bunu açmaya çalış bakalım. Sen bunu anneye açmaya çalış. Sonra anne sürsün. Dur bir dakika. Bir dakika ver anneciğim bunu. Hı. Kurumuş sanki rimelim yapmaya yapmaya. Ece dur meleğim bir saniye. Bak o da sürüyor kendini. Kız çocuğu işte. Ece bak eline geldi anneciğim ya. Aha. Dur bir dakika. Bunu sileyim. Bunu silelim annem dur. Dur anneciğim bunu silelim. Heh. Aferin kızım. Tamam dur. Dur hadi birlikte sürelim mi? Hadi anneye sür bakalım. Sürdük. Fıtı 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 sürdük. Fıtı fıtı. Hayır. Ya ben ne yapabilirim şu an?
Kapatıyoruz sürdükten sonra. <laughs> Aa, bu kadar yeter bence. Bence bu kadar yeter. Daha fazlasına Ece izin vermeyecek zaten. Aslında benim bunu Ece'nin olmadığı bir zamanda yapmam gerekiyor. Ama Ece'nin olmadığı bir zaman var mı sizce? Yok. Babası da bütün gün işte. Anca o uyuduktan sonra çekebilirim. Bundan sonra ben videolarımı Ece uyuduktan sonra çekeceğim. Tamam, anlaştık. Yoksa başka türlü olmayacak. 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 Bak rimeli açtı. Bak açtı, açtı, açtı. Abba kapatalım hep beraber. Aferin bize. Aferin bize arkadaşlar. Aferin annesine. Aram sam sam. Hadi bunu açar mısın Ecoş anneye? Bunu aç. Bunun kapağını aç anneye. Aram sam sam. Yerim nerede? Biliyorum ruj sürmemem gerekiyor. Oruçluyum. Şunu azıcık böyle dudağımın etrafına süreceğim sadece. İçerisine değecek şekilde. Bunu aynı zamanda allık şeklinde de sürebilirim. Bence. Benim fırçam nerede? Nerede acaba? Kapı çalıyor Ece, baban geldi galiba. Gel. Uf, kesin aramış duymamışız var ya. Telefonum sessizde. Geliyoruz. Gel. Arkadaşlar Ece'nin babası geldi. Evden bir şey alıp gitti, tıraş olacak şimdi. Güzel olmuş muyum ya? Birazcık pütürlenmiş sanki yüzüm ama. Yapmaya yapmaya makyaj yapmayı unutmuşum. Saç diplerim de gelmiş. Acil boyatmam gerekiyor. Boya yapmam gerekiyor. <laughs> Ece yine benim kucağıma gelmeye çalışıyor. Ben gideyim bir Ece'yi duş aldırayım. Onu güzelce bir yıkayayım. Üstünü falan değiştireyim. Daha sonrasında tekrar devam ederiz. Ya da bu videoyu bitireyim mi burada acaba ya? Nasıl yapalım? Neyse ben bu videoyu burada bitiriyorum o zaman. Ya daha devamını get. Neyse ben bu videoyu burada bitiriyorum o zaman arkadaşlar. Başka videolarda o zaman görüşürüz. Ece bay bay yap. 2 saniye durmadım. Bak her yeri rimel olmuş ya. Bir daha makyaj videosu <laughs> çekmeyeceğim. Bay bay arkadaşlar.